Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere nohut salatası yapacağım. Çok pratik ve çok az malzemeyle çok lezzetli bir salata olacak. Hemen başlıyorum. 2 adet közlenmiş patlıcan, 3 közlenmiş kapya biber, 2 diş sarımsak, tuz ve 1 bardak yoğurt. Öncelikle patlıcanlarımı küçük küçük doğruyorum. Patlıcanları ezmeden küçük küçük kuşbaşı doğrayacağız. Çatala gelecek kıvamda olmalı. Biberlerimizi de aynı şekilde doğrayacağız. Yine biberlerimizi de aynı şekilde küçük küçük kuşbaşı halinde doğruyoruz. Derin bir kaba patlıcanlarımızı ve biberlerimizi alıyoruz hemen. Şimdi yoğurt sosumuzu hazırlayacağız. Bir bardak yoğurdumu alıyorum. Bu 250 milim bir bardak. 200 milim bardak değil. Biraz daha fazla yoğurt kullanacağım. Sarımsağımı da ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Ve yoğurdumu iyice pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Şimdi de doğradığımız patlıcan ve biberimizin üzerine yoğurdumuzu alıp karıştıracağız.
Karışım hazır. Şimdi tavamıza şöyle 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı alalım. Yağımız ısınınca üzerine 2 su bardağı haşlanmış nohut alacağım. Nohudumu ben önceden haşlayıp dondurucuya atmıştım. Her zaman o şekilde kullanıyorum her yemeğimde. Şimdi biraz alt üst yapıp nohutumuzu kavurmaya başlıyoruz. Biraz kavrulduktan sonra üzerine tuzumuzu ve pul biberimizi ekliyoruz birer çay kaşığı. Ve yine alt üst edip karıştırmaya devam ediyoruz. Nohudumuz artık kavruldu ve biraz rengi döndü. Altını kapattık. Bir 5-10 dakika ilk sıcağını attıktan sonra nohut, patlıcan ve közlenmiş biberle olan karışımımızı servis tabağımıza alıyoruz. İsterseniz nohutu içine karıştırıp da servis yapabilirsiniz ama ben bu harcın üzerine nohutları gezdireceğim, bırakacağım, öyle servis yapacağım. Siz içine karıştırarak da nasıl arzu ederseniz o şekilde ikram edip tüketebilirsiniz. Evet, servis tabağımıza patlıcan ve kapya biberimizi aldıktan sonra nohudumuzu da tamamıyla hepsini salatamızın üzerine alıyoruz. Çok kısa sürede hemencecik yapabileceğiniz hem vitaminli hem de çok lezzetli, çok zengin bir salata oldu. Yapımı kolay hanımlar. 5 çaylarınızın yanına, yemekle çeşitlerinizin yanına, her şeyin yanına kullanabileceğiniz bir tarif. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Desteğiniz benim için çok kıymetli. Üzerine de dilerseniz dereotu, nane, maydanoz ne isterseniz serpeleyebilirsiniz. Ben dereotu kullandım. Gördüğünüz gibi salatamız hazır hanımlar. Deneyen herkesin eline emeğine sağlık. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.